Set 273'ün çözümleriyle karşınızdayız. Denkleminde x değerini bulmak için aşağıdakilerden hangisi sırayla yapılmalıdır diye bize söylemiş arkadaşlar. Şimdi ne yapılabilir? Bakalım eşitliğin her iki tarafını 3'e, önce 3'e bölmeyeceğiz. Eşitliğin her iki tarafını da 3x çıkartmak. Eşitliğin her iki tarafını da 5 eklemek. Önce eşitliğin her iki tarafını 5 eklersek 5 eklersek burası ne olur? 3x artı 13 olur. Burası 6x olur. Eşitliğin her iki tarafından da 3x çıkarmak. Evet, bence C ve A cevap. 3x çıkarırsak bakın burası 0 olur. Burası da 13 eşittir 3x olur. Sonra her tarafı da 3'e bölmek. Oradan da x'i buluruz. Gayet mantıklı. Rafik bir ipi önce 4 parçaya ayırmış. Sonra aynı uzunluktaki başka bir ipi de 3 parçaya ayırmıştır. Son ayırdığı bir parçadan ilk ayırdığı parça uzunluğu kadar ipi kesmiştir. Elde ettiği kısa ip parçasının uzunluğu 12 santim olduğuna göre ipin başlangıç uzunluğu nedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben şöyle yaparım. Bir ipi 4'e ve 3'e bölebiliyoruz arkadaşlar. O zaman bu ip öyle bir x olsun ki hem 4'e hem 3'e bölünsün. Ne olsun arkadaşlar? 12x olsun. O zaman ipimiz 12x olsun gördüğünüz üzere. Şimdi burası eğer 12x ise biz bunu 4 parçaya böldüğümüz zaman ne olacak? 3x parça olacak. 3 parçaya böldüğümüz zaman da 4x parça olacak. Şimdi diyor ki bu 4x parçayı da 3x'lik bir parça alırsan diyor. O zaman ne kalır geriye? Geriye x kaldı. Kalan bu x neymiş? 12'ymiş. Diyor ki bunun uzunluğu nedir? X 12 ise tümü 12x'ti. 12 çarpı 12'den 144 oldu sevgili arkadaşlar buradaki işlemin sonucu. Şimdi gelelim buraya. Gelelim 3. soruya sevgili arkadaşlar. Bir tasarımcı yukarıdaki boruyu 4 eşit bölgeye ayırıp her bölmeyi aşağıdaki gibi farklı renklere boyuyor ve bu parçalardan bir masanın gövdesini yapıyor. Daha sonra yeşil bölgeyi 2, mor bölgeyi 4, mavi bölgeyi 4, kahverengi bölgeyi 2 eş parçaya ayırıyor. Elde edilen masada bir tane kahverengi borunun uzunluğu bir tane mor renkli borunun uzunluğundan 1 desimetre fazla olduğuna göre masanın boyu kaç desimetre diye sormuş bize. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradaki bizim borumuzu önce 4'e bölmüş. Sonra gelmiş şuradan şunu ve şunu 2'ye bölmüş. Sonra diğerlerinde gelmiş bakın şuradan 1, 2, 3 kesik atmış 4'e bölmüş. 1, 2, 3 kesik atmış 4'e bölmüş. Yani aslında bu masayı önce 4'e sonra 2'ye sonra bir daha 4'e bölebiliyor yani. O zaman bu masaya biz kaç x diyelim diye düşünelim. Ben bu masaya 16x dedim. Bu boruya pardon, özür dilerim. Borumuz 16x. Şimdi o zaman her biri ne oldu? 4x oldu, doğru değil mi? Şimdi burada o zaman 2x, 2x. Bakın x, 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 2x, 2x. Şimdi diyor ki bana bir kahverengiyle bir morun uzunluğu 1 desimetre fazla. O zaman burada kahverengi ne? 2x. Burada da bu da x değil mi? 2x'ten x çıkarsa o zaman x buradan 1 desimetreymiş. Şimdi x 1 desimetre ise diyor ki bana masanın boyu kaçtır diyor. Şimdi masanın boyunu bulalım. Masanın boyu ne? Şu. 2x. Burası x. Burası x. Burası x. Burası x. Burası 2x. Yani masanın boyu kaç oldu arkadaşlar? 2, 4, 1, 2, 3, 4, 8. Yani o zaman 8 desimetre oluyor masanın boyu. Bu sorunun çözümü de böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.